Ev Bitkilerim kanalından merhaba, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Tekrar burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ben Sevgi. Bugünkü video konumuz orkidelerimiz. Orkidelerimizle ilgili çok farklı ve çok güzel bir video paylaşacağım yine. Arkadaşlar bildiğiniz gibi orkidelerimizde zaman zaman kök kaybı yaşanmakta ve köklerini kaybetmiş orkideyi yeniden köklendirmek de çok kolay olmamakta. O nedenle sizlere şu anda paylaşacağım çok kolay ve çok basit iki yöntemle orkidelerinizi yeniden köklendirme işlemini zahmetsizce, kolayca ve tedirgin olmadan yapabilirsiniz. Benim bu orkidem köksüz kalmıştı. Hatta bu K iki vermişti. K ikisini aldım. K iki aldıktan sonra bir süre köksüz kaldı. Köksüz kaldıktan sonra ben bunu uyguladığım işlemden sonra orkidem tekrardan hem yeniden yapraklar açtı ve diğer taraftan da da çok harika bir şekilde şurada göstereceğim şekliyle şöyle çok güzel kökler oluşturdu. Şu arada da köklerimiz var. Arka tarafında da var. Ee, ve bu orkidem de yine köksüz kalmıştı. Bu orkideme de uyguladığım diğer teknikle yine orkidem e, harika kökler oluşturdu. Şurada gördüğünüz gibi bayağı hem içeriden hem dışarıdan şöyle yaprağını kaldırayım görün. Şu tarafında da şöyle çevireyim. Bakın buradan, buradan, şuradan ve şuradan ve şu üstte iki tane daha olmak üzere kökler geliştiriyor. Şimdi orkideye uyguladığım işlemler çok basit ve kolaydı. Daha önce orkideler köksüz kaldığında çeşitli köklendirme işlemlerini anlatmıştım, bahsetmiştim ya da e, diğer arkadaşlardan gördüğüm uygulamaları uygulayarak orkidelerimde köklendirme işlemi zaman zaman yapabildim, zaman zaman başaramadım. Orkideyi kaybettiğim, kaybettiğim orkidelerim de oldu. Şimdi bu yaptığımız e, yöntemlerde kesinlikle çok kolay ve zahmetsiz orkideyi kendi kaderine bırakıyor gibi oluyorsunuz. Zaten köklenecekse kökleniyor, yeşerecekse yeşeriyor, canlanacaksa canlanıyor. Köklenmeyecekse de zaten ömrünü miadını doldurmuş ve artık ona yapacağınız işlemlerle e, yeniden canlandırmayı bir türlü başaramadıysanız da o orkide zaten kök kaybı şeklinde e, kaybediyoruz, ölüyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar birçok videomda anlatıyorum. Orkidelerde sulamanın çok etkin ve sulamanın çok faydalı olduğu ve sulamanın çok zararlı olduğu konularına değindim. Orkideler aslında hassas, narin olmalarına göre susuzluğa çok dayanıklı bitkiler. Büyük marketlerde satılmak için geliyor. Bazen gidip markete ilk geldiği gün, bir de satılmayıp indirime girdiği gün de gittiğimde orkidelerinin bazı marketler sulamasını yapıyor, bazısı sulamasını yapmıyor. Ama sulama yapmayan marketlerdeki de orkidenin de yaprakları canlı, diri ve sağlıklı görünüyor. Bunun sebebi neden arkadaşlar?
Söylediğim gibi marketlerdeki bu orkideler canlı ve sağlıklı duruyorlar. Çünkü orkideler aslında e, susuzluktan çok sulamadan daha fazla tahrip olmakta ya da e, mantar ya da çeşitli hastalıklar geliştirerek ölmekte. Benim burada gördüğünüz orkidem sağa yatmıştı. Altta yaprakları sararmıştı kökleri kalmadığı için e, ve kendini e, bayağı bir ölüm moduna almıştı. Ben ona ne yaptım? Şimdi bu orkideye yaptığım işlemi açıklayayım. Sonra bunda yaptığım işlemi açıklayayım. Sizler için de bir örnek teşkil etsin. Ee, arkadaşlar böyle çıkarıp orkideyi e, bulaşık süngerinin arasında bekleterek, uzun süre bekleterek, ama e, orada yapacağınız işlem e, bulaşık süngerinin kurumasına izin vermeyeceksiniz. Çok aşırı e, vıcık vıcık sulu da olmayacak. E, bulaşık süngerinin arasına yerleştirip orkideyi e, arada nemini e, koruyarak yaparsanız orkidede köklenme e, diğer uygulamalardan daha hızlı, daha çabuk oluyor. Ve orkide orada istediği nemi ve sağlıklı bir şekilde bulaşık süngeri de suyunu altta biriktirdiği için, üst tarafı daha kuru kaldığı için bu şekilde bir köklendirme işlemi yapabilirsiniz. Söylediğim gibi süngerinin e, vıcık vıcık çok sulu olmaması ve sünger kurudukça sulan, sulandırma yaparak, nemlendirme yaparak daha doğrusu köklendirme işlemi yapabilirsiniz. Fakat ben burada uyguladığım işlem o değildi. Benim burada uyguladığım işlem orkide köksüz kalınca ve e, kök sağlığını kaybedince ben güzelce bunu çıkardım. Hasta, sağlıksız olan köklerin hepsini temizledim. Orkidenin köklerini güzel bir şekilde bulaşık sabunuyla güzel bir şekilde yıkadım. İyice duruladım ve orkideyi o gün sabaha kadar aşağı yukarı on iki saat susuz bir şekilde masanın üzerinde bir tabağın içinde bıraktım. Bu o şekilde orkidenin üzerinde oluşabilecek mite, bakteri ya da herhangi bir şeyin de oluşumunu engelledim ve orkidenin köklerini kestiğim için o kökler kendisini sabaha kadar on iki saat içerisinde tamiratını yaptı. Yaralarını az ya da çok kapattığı için tekrar getirdim onu böyle bu şekilde orkide toprağın içerisine diktim. Fakat daha sonraki sulamalarında sadece diktikten sonra sadece bir fıs fısla şu şekilde orkidenin boyun ve gövde kısmını bu şekilde çevirerek şöyle sulamasını yaptım. Zaten bu nem ona bütün yaz boyunca yetti ve kesinlikle dibden sulamasını hiç yapmadım. Dipten sulamasını ne zaman yaptım arkadaşlar? Orkidemin Artık bu üstte kökleri belirdi. Orkide küçük bir yaprak açmaya başladığında şöyle kökleri belirdi. Şuradan da şöyle göstereyim size. Küçük bir yaprak açmaya başladığında orkideyi artık ayda bir köklerini de sulamaya başladım. Çünkü zaten aşağıda orkidenin nemini ihtiyacını karşılayacak ya da neme ihtiyaç duyan kökler yoktu. Ve orkidenin gövdesinde de çürük olmaması için orkideyi tümden sulamayı bıraktım. Daha sonra söylediğim gibi bu köklerde belirginleşme ve yaprakta ve orkidenin yaprak diriliğinde hiçbir kayıp olmadı. Ve düzenli şekilde sabah akşam hava sıcak olduğu için bu şekilde orkidemi üstten nemlendirerek suladım. Ve bu orkidem bu şekilde yeniden köklendi ve gördüğünüz gibi hem yeni bir yaprak açtı ve yeniden kökler oluşturdu. Diğer orkideye gelince bu orkidem söylediğim gibi bundan ben K iki almıştım. K ikini de ayırmıştım. O K iki de yaşadı, büyüyor şu anda. O K iki aldığım bu orkidem daha sonra şöyle iki yaprak kalmıştı. Bir yaprağı buydu. Bir yaprağı da şu hasarlı yaprağıydı. Bu yaprağa da dokunmadım, o yaprağa da dokunmadım ve orkidenin şu orta kısmı hiçbir şey yoktu. Sadece şu iki yaprak vardı ve kökleri de yoktu. Kökleri de olmayınca ben bu orkideyi yine ne yapabilirim diye düşündüm. O anda internetten bir satış, alışveriş yapmıştım. Coco Cips toprağı işte üçlü bir paket içerisinde, bu da bana geldi. Denemek istedim. Dedim ki acaba çok duymuştum. İnternette de görüyordum diğer bu diğer YouTuber'ların, özellikle yurt dışındaki YouTuber'ların kanallarında çok kullanıyorlardı. Dedim ki e, şeye dikeyim. Coco Cips top, Coco Cips toprağına dikeyim. Bu orkideyi de götürdüm. O iki yaprak şeklinde köksüz şekilde bu Coco Cips toprağına diktim. Ve onu da yine bu şekilde sadece şu şekilde suladım. Önden ve arkadan şöyle. Toprağı da hafif üstten nemlendi. Yapraklarına da gelmesinde hiçbir sakınca yok. Şöyle yapraklarını da şuna da yapayım aynısını. Şöyle. Yapraklarına da gelmesinde hiçbir sakınca yok. Çünkü hava çok sıcaktı. Yaz ayıydı. Zaten kökleri yoktu orkidenin. Bu şekilde sulamasını sabah akşam yaptım. Bazen akşam yapmadım, unuttum ama sabahları yaptım. Bazen sabah unuttum, akşamları yaptım. Günde bir ya da iki kez bu şekilde sulamalarını yaptım. Ve sonuç olarak arkadaşlar bu orkidem boynunu uzattı, köklendi.
Ve dibinden şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle görünebilecek yerden göstereyim. Bakın şuradan şöyle dibine de artık köklerini göstermeye çalıştı. Yani artık aşağıda da kökler oluştu. Zaten o kökleri gördükten sonra ben üstten sulamasını da yaptım. Ve orkide besini aldım. Ayda bir sefer onlara orkide besini vereceğim artık. Daha önce de kendi haşladığım yumurtanın suyunu veriyordum. Pirinci sıcak suda bekletip onun suyunu veriyordum. Sebze yıkadığımda onları süzüp güzelce onların suyundan veriyordum. Ve orkidelerin bu şekilde yaşamlarını sürdürüyorlar. Siz de köklerini kaybetmiş orkideniz varsa, ben şu anda yaptığım bütün deneyimler ve bütün e, aldığım sonuçlar içerisinde kök, köksüz kalan orkideyi köklendiren en iyi yöntem yine orkidenin kendi toprağı veya koko cips toprağı. Koko cips toprağının şu özelliği var. Bir kez suladığınızda aşağı yukarı bir buçuk iki ay hiç suya ihtiyaç duymuyor. Onu da suladıktan sonra şöyle kenarından iyice süzdürerek saksının dibinde bakın. Artık bunun da alttan kökleri oluşmuş. Suyunu iyice süzdürerek alırsanız koko cips toprağının hiçbir zararı yok. Çok faydası var. Özellikle keiklerinize de yosun kullanmadan bu şekilde dikerek harika bir şekilde orkidelerinizi büyütebilir, çiçek açmalarına sebep olabilirsiniz. Şimdi şu anda benim orkidem yaprağa ve köke çalışıyor. Aşağı yukarı şu anda e, Ekim ayındayız. E, Kasım Aralık'ta, Aralık'ta da çiçek dallarını açmış, çiçek açmış duruma geçecekler. Çünkü çok güzel uygulamalar uyguluyorum ve bu uygulamaların sonucunu da harika bir şekilde alıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu arada da şöyle bakın kökleri var. Yani orkide bayağı bir şekilde canlandı, köklendi. Hem üstten kök verdi hem dipten kök verdi. Bu fısfıslama işlemini mutlaka kullanın ve orkidelerinizi harika bir şekilde, güzel bir şekilde köklenmesini ve canlanmasını sağlayın. Anlatacaklarım bu kadar. Yalnız şu konuyu da bildireyim. Kanalıma gelip güzel yorumlar bırakan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu yola başladığımda bir kişiydim. Şu anda üç bin kişiyi aştık. Tekrar teşekkür ediyorum. Ee, kanalı ve videolarımı izledikten sonra yorum bırakan, beğeni bırakan, e, abone olan tüm e, sevgili dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar ayrıca e, kanalıma yeni e, YouTube'da kanal açmış olan arkadaşlar gelip e, yorum ve beğeni bırakırlarsa bir dahaki videolarımda onlarla ilgili de paylaşımlar yaparak onlara destek olmak istiyorum. Birçok arkadaşımla biz bu şekilde paslaşmıştık. Şu anda benim de kanalım belli bir seviyeye ulaştı. Yeni başlayan arkadaşlara destek olmak amacıyla kanalıma gelip abone olup beğeni bırakıp yorum bırakıp ya bana orada olduklarını e, ve e, kim olduklarını ya da kanal isimlerini belli edecek mesajlar bırakırlarsa videoların altına, başka videolarımda onları da paylaşarak destek olmak istiyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum.